Secdeye kapandım. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri benimle mükaleme buyurdu. Vasıtasız konuştu. Yalnız Cibril arkadan yine destekliyor mübarek. Cibril gelemedi ama dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İnnallâhe yusni aleyk. Allah seni övüyor. Fesma' ve ata'. Dinle, itaat et. Ve lâ yuhevvilenneke kelâmu. Sakın onun kelamının heybeti seni dehşete kaptırmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın ilhamı ile Allahu Teala'yı medh-ü senada bulunmak üzere secdede huzurunda kapandı ve okudu, buyurdu. Ettehiyyatü lillah. Sözle yapılan bütün zikirler, tesbihler, ibadetler, hamdler, senalar, övgüler, sevgi belirtmeleri, ifadeleri hepsi. Vessalavatü. Namazlar, ibadetler, rükûler, secdeler, kıyamlar, bedenle yapılan bütün ibadetler. Vettayyibat. Zekatlar, sadakalar, hayırlar, haseneler, haclar, ömreler, malla yapılan bütün ibadetler lillah, Allah'a mahsustur dedi. Yani üç kelimeyle hiçbir şey bırakmadı ya. Ettehiyyatü lillahi vessalavatü vettayyibat. Ne varsa sözlü, fiil ve kalp efendim ve mal yönünden ne amel ediliyorsa hepsi Allah'a mahsustur. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri cevap buyurdu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey Nebi Zişan! Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti ve bereketleri senin üzerine olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verirken kendi üzerine almadı sadece. Ne yaptı? Esselamu aleyna, selam biz peygamberler cemaatinin üzerine olsun ve alâ ibadillahi salihin. Peygamber olmasa da Allah'ın ne kadar iyi kulu varsa hepsinin üzerine olsun. İnşallah biz de salihlerden olursak Allah'ın selamı bize de gelir. Biz de o selama dahil olanlardan oluruz. Hazreti Cibril bunu duyunca başladı kelime-i şehadete ve yedi kat göklerdeki bütün melekler ona uyarak, onun emriyle, onun nidasıyla artık ne milyarları, ne trilyarları, ne kadar sayısı, sayısını Allah bilecek kadar çok. Gökler inim inledi. Hep birden buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu kelime-i şehadeti okudular.